Kayıttayız başkanım. Başkanım hoş geldiniz. Ee, Adana seyahatimizde sizi de konuk etmekten memnuniyet duyuyoruz. Ee, Adana Ziraat Odası Başkanısınız.
Adana Yüreğir Ziraat Odası.
Adana Yüreğir Ziraat Odası Başkanısınız. Şimdi biz Adana'yı çocukluğumuzdan beri bildiğimiz şey e, Adana bir tarım memleketi. Ama e, tarım son günlerde e, sıkıntı yaşıyor. Çiftçilerimiz sıkıntı yaşıyor sanırım. Nedir şu anda tarımın e, durumu?
Tabii ki Adana diğer illerden farklı olarak yüzde otuz sekizi tarım yapılmaya müsait bir ilimiz. Bu yüzde otuz sekizin de yüzde yetmiş beşi sulanabilir alan. Adana'da e, yılın üç yüz altmış beş günü ekim, dikim, hasat aralıksız devam eder. Şu an Türkiye'nin Akdeniz illeri dışındaki bölgelerde şu an Kasım sonunda millet kış uykusuna yatıp ta Mart'ın e, ortalarında uyanırken biz e, Kasım'dan sonra ta Mart'a kadar işçi bulamıyoruz burada. Çünkü yılın üç yüz altmış beş günü ekimin, dikimin, hasatın bitmediği bir yer. Bir de ilk Türkiye'nin turfanda sebze, meyve üretim yeri Adana. Adana e, Türkiye'nin tarımın aynı zamanda başkentidir. Adana tarımı gerçekleştirdiği üretim, sağladığı istihdam ve yaptığı ihracatla ülke ekonomisinde çok önemli bir yere sahiptir. E, enerjisiyle birlikte iki sektörden biri olan tarımdır. Tarım aynı zamanda doğrudan yaptığı katkı dışında da hani başta e, gıda, tekstil, konfeksiyon, ulaştırma ve finans olmak üzere birçok sektöre de katkı sağlamakta. Aynı zamanda oraya istihdam sağlamakta ve aynı zamanda da onların katma değer yaratmasına yardımcı olan bir ilimiz.
Peki başkanım, ben hani çocukluğumuzdan biliriz böyle özellikle Yeşilçam filmlerinde hep bir Adanalı bir toprak ağası vardır.
Evet.
Ee, Adanalı çiftçi hep zengindir. Biz öyle gördük. Ee, ama e, e, bu arada hani şey de var. Çukurova'nın toprağına adam eksen biter derler.
Aynen.
Buranın toprakları çok verimli. Ee, geçmişte de böyleydi ama o dönemin sanırım en önemli ürünlerinden bir tanesi pamuktu. Ee, duyduğumuza göre artık pamuk çok fazla ekilmiyormuş.
Tabii.
Neden?
Çok önemli bir konuya değindiniz. E, uçsuz, bucaksız, bereketli topraklarda Çukurova denince bir zamanlar aklımıza Adana'mızın pamukla özdeşleşmiş pamuk ağaları gelirdi. Romanlara, türkülere, filmlere, aynen romanlara, türkülere, filmlere konu olmuş.
Yani misal Hulusi Kentmen vardı. Evet.
Havası, suyu, toprağıyla da pamuk yetiştirmeye elverişli bir ilimiz. Eskiden Türkiye'de sanayi gelişmediği zamanlarda, daha gelişmemişken Adana'nın pamuk ağaları Türkiye'nin her yerinde isim yapmıştı.
Evet.
Şalvarlı, kasketli ve Adana'ya baktığınızda hiçbir yerde bahçe falan göremezsiniz. Uçsuz bucaksız araziler.
Evet.
Ama bin dokuz yüz seksen öncesi Adana ilimizde sadece Buğday, arpa, pamuk ve bunun yanı sıra karpuz, kavun, biraz da sebze işi olurdu.
Evet.
Çok fazla olmazdı. E, ve e, Güneydoğu'dan Adana illerimize e, Nisan, Mayıs, Haziran ayında pamuk kazması için, çapa için işçi gelirdi. Ve kazıma işi bittikten sonra tekrar geri yurtlarına, memleketlerine dönerlerdi. Ve pamuk toplama zamanı ta Eylül'de yerleşirlerdi. Ta Aralık'a kadar, ikinci ürün pamuğa kadar burada pamuğu toplayıp tekrar memleketlerine geri dönerlerdi. Ama durum şu anda tersine döndü diye artık Adana'da şu an alternatif ürünler çoğaldı. Yani saydığım buğday, arpa, pamuk, karpuz, kavun dışında e, sayamadığımız çok ürünler var. Adana ürün çeşitliliği ve potansiyel bakımından diğerlerden çok farklı.
Evet.
Yani üç yüz altmış beş gün dedim yani biz Çukurova'mızın bereketli topraklarında şu an mevsimlik tarım işçisi bulamıyoruz. E, pamuk bizim için olmazsa olmazlardı. Şimdi şu anda pamuğu da artık elle toplamıyoruz. E, pamuk toplama makineleri var. Hasatı öyle yaptığımız halde işçi bulamıyoruz. Yani şu an pamukta biz şöyle, yıllardır Adana pamukla anıldı. E, Güneydoğu'nun bir kısmı, Ege bölgesinin bir kısmı pamuk ekilirdi. Ürün çeşitliliğimiz önceleri fazla yoktu. Ama şimdi ürün çeşitliliğimiz çok olduğu için pamuk ekim alanları yavaş yavaş düşmekte. iki bin on altı yılında,
Bu düşüş başkanım neden, yani ekonomik değerini mi kaybetmeye başladı?
işte ben de şimdi o konuya değineceğim.
Ha, buyurun.
iki bin on altı yılında pamuk ekim alanları tam dip yapmışken devletimiz tarafından e, seksen kuruşluk destek geç açıklandığında pamuk ekim alanları bir anda iki yüz yetmiş binden üç yüz yirmi bin dönüme, iki bin on sekizde dört yüz elli beş bin dönüme ivme çıktı. Sonra çiftçimiz pamuktan para kazanamadı. Destek seksen kuruş kaldı ve enflasyon yüksek olduğu için ne oldu? Çiftçimiz pamuktan para kazanamayınca o iki bin on sekizde Türkiye genelinde beş milyon iki yüz bin dönüm pamuk ekim alanı vardı. Ortalama beş yüz kilo aldığımızda, yani düşünün, verimi siz hesaplayın, iki nokta altı milyon ton verim vardı ve çiftçimiz para kazanamayınca iki bin on sekizden sonra aşağı düştük ve şu an iki bin yirmi üç yılında yüz seksen iki bin dönüme düştük. Üçte bire düştük ve bu yılda pamuk fiyatları halen on sekiz lira.
Üçte bir. Sanayinin de ham maddesi başkanım o.
Aynen, tekstil ve konfeksiyon sanayinin ham maddesi, o gittiği yerde katma değer yaratıyor.
Tekstil.
Aynı zamanda e, işlenmesiyle çırçır e, fabrikasının, e, lif ile tekstil ve konfeksiyon sanayinin, çiğdi ile yem ve yağ sanayinin, linteli de kağıt sanayinin ham maddesidir.
Evet. Peki hocam açık nasıl kapanıyor?
Yani biz sürekli ürün el değiştikçe katma değer yaratıyoruz.
Yurt dışından mı ithal ediyoruz?
Biz açığımızı yurt dışından temin ediyoruz. Yani Avrupa Birliği Anlaşması'na göre biz e, pamuğa gümrük vergisi koyamıyoruz. Gümrük vergisi sıfır olduğu için dışarıdan pamuğu mesela buğdaya, mısıra, arpaya hepsine e, Ülkede bir ihtiyaç yoksa çiftçinin ürünü para etsin diye hükümetimiz tarafından yurt dışından ürün gelmesin diye, ithal edilmesin diye gümrük vergisi konuyor.
Aa.
Bu aslında bir nebze ürünü sübvanse ediyor. Ama pamuklu şansınız yok. Pamuğa sıfır gümrük. Yani gümrük
Nereden geliyor başkanım? Hindistan, Pakistan bölgesi mi?
genelde Yunanistan'dan geliyor, Amerika'dan geliyor, diğer mesela Orta Doğu'dan falan geliyor. Artık biz pamuğun sadece şu an yüzde kırkını üretiyoruz. Yüzde altmışıydı.
Hmm.
Ekim alanına düştü.
E bu da bizim döviz kaybımız, milli gelir kaybı.
E, aynen. Biz şimdi pamuk sadece en çok e, Adana pamuk üretiminde Türkiye'de beşinci. Birinci Urfa, e, ikinci ilimiz Aydın, üçüncü ilimiz e, Diyarbakır, e, Hatay ve beşinci Adana.
Hı hı.
Adana e, önceden tek pamuk ekerdi. Şimdi Adana'da alternatif ürünler çoğaldığı için her yıl mısır, e, pamuk ve buğday ekimleri, ayçiçeği ekimleri azalmakta.
Evet, biz Adana'yı pamuk. Hı hı.
Adana'da şu an sekiz yüz elli bin dönüm alanda narenci ekim var. Bu sekiz yüz elli bin dönüm narenci ekim nereden çalındı? Pamuktan.
Evet.
Mesela e, sekiz yüz altmış beş bin dönüm e, mısır ekimimiz var. E, bir milyon dört yüz bin dönüm buğday ekimimiz var. Ayçiçek ekimimiz o biraz az da daha çoğalmadı. Ayçiçek genelde kıraç bölgelerde ekiliyor. Bu sene çiftçimiz iki bin yirmi üç yılında sadece karpuz, kavun, e, soğan, patates, domates ve biberden para kazandı. O da yurt dışından istek vardı. Ekim alanı azdı ama çiftçimiz bu yıl ayçiçeğinden para kazanamadı. Ayçiçeği geçen yıl fiyatlarının altındaydı. Mısır'dan çiftçimiz para kazanamadı. Geçen yılda aynı fiyat. Bir tek buğdaya fiyat, e, iyi açıklandı. İyi derken çok iyi değil ama en azından diğerlerine göre iyi.
Biz duyduğumuza göre başkanım narenciyede de bir sıkıntı var galiba. Yani bahçede toplanmamış narenciye ağaçta kaldı deniliyor.
Aynen. Aynen. Şimdi o konuya değineceğim. Mesela buğdayda da böyle. Ondan sonra pamukta da sıkıntı var. Bu saydığım tahıl ürünlerinde ve pamukta çiftçimiz para kazanamaz. Soya. Ya bizim en stratejik beş ürün, beş ürün olmazsa olmazlarımız. Rusya-Ukrayna savaşında gördük. Ayçiçeğinde millet markette kuyruğa girdi.
Evet.
İkinci beş litrelik şey alma şansınız yoktu. Ne oldu? Yurt dışından buğday geldi, mısır geldi, atim pamuk geliyor. Ona engel olamıyorsunuz. Soya hepsi gelince aslında yani soyanın biz sadece yüzde on üretiyor. yüzde doksanı İtalya. Ben e, hükümete buradan sizin aracınıza sesleniyorum. Bu en stratejik ürünlere destek verilsin. Çünkü kıraç bölgelerinde çiftçimiz sadece buğday ve ayçiçeği ekebiliyor. Onun dışında ürün ekemiyor. Oradan da para kazanamayınca çiftçimiz tarımdan kopmak istiyor. Şehirlere göç başlıyor. Aslında biz Şehirlerden kırsala göçü aslında özendirmeliyiz. Niye? Köyler aslında internet ağı oluşturmadı. Orada internet ücretsiz. Oradaki çalışanların sosyal e, güvenlik kurumu tarafından sigortaların ödenmesi lazım. Hani şehirlerde yoğunlaşma oluyor ama siz şu anda vasıfsız tarım işçisi bulamıyorsunuz. Çünkü niye? Bu eğitimin de on iki yıllık olması kötü bir şey değil ama on iki yıl olunca siz çırak bulamıyorsunuz, kalfa bulamıyorsunuz. Şu an sektörlerin tamamında sıkıntı var. Biz mevsimlik tarım işçisini bulamadığımız için ben buradan sizin aracınızla hem bakanlığa, hükümete sesleniyorum.
Anladım.
Bizim Şemsi Bayraktar Genel Başkanımız da bu konuda çok açıklama yaptı. Türkiye Cumhuriyetlerinden ve Afrika'dan emek ucuz işlerin mutlaka Türkiye'ye getirilmesi lazım. Adana dışında diğer illerin de sıkıntısı var. Eğer biz bunları getirip de burada bunlara prefabrik ve konteyner evler yaptırırsak, sosyal donatı alanları oluşturursak biz mevsimlik tarım işini çözmüş olacağız.
Bir dakika başkanım, o zaman hemen bir soru soracağım. Ya birçok kentimizde geçici sığınmacılardan da şikayet var.
Evet.
Yani çok fazla olduklarından falan ama siz de diyorsunuz ki daha bizim işçiye ihtiyacımız var. Dışarıdan ucuz işçi bulup getirmemiz lazım.
Tabii ki. Adana dedim ya, diğerlerden farklı olarak biz e, Adana bir narenciye kenti ve Türkiye narenciye üretiminin yaklaşık yüzde kırkından fazlasını Adana ilimiz tek başına üretmekte.
Hı hı. Evet.
Yer fıstığı üretiminin yüzde altmışını, soyanın yüzde altmışını, karpuzun da yüzde yirmisini, yirmi beşini tek başına üreterek bir de hurmada beş üründe Türkiye birincisiyiz. Biz Adana Yüreğir Ziraat Odası olarak da karpuzumuzun da tescilini aldık. Biz pandemiden önce festivaller yaptık.
Hı hı.
Pandemi olunca bıraktık ve şu, şu an sırada Adana şalvarının tescilini alıyoruz. Biz Ziraat Odası olarak yüz sayfalık üç bin beş yüz tane dergi basıyoruz.
Harika.
Bunu Adana'daki tüm muhtarlara, Türkiye'deki bütün ziraat odalarına, Adana'daki ziraat ilaç bayilerine, kurumlara hepsini gönderiyoruz, ücretsiz olarak gönderiyoruz. Biz de çalışmalarımızı yapıyoruz. Siz az önce narenciye konusuna değindiniz. Birazdan da ona başlamak isteriz.
Şimdi şalvarın testini alacağız dediniz.
Evet, evet.
Onun dikkatimi çekti. Adana şalvarıyla mesela Siverek şalvarının farkı nedir başkanım?
Evet. Yok. Adana şalvarının dikimi, hani kesimi giydiğinizde özelliği farklı.
Hı hı.
Adana eskiden hani Adana'da bahçe yokken çok sıcaktı. Hani millet terlerken pantol yerine şalvar giyerdi.
Hı hı. Doğru.
Biz de Adana şalvarımız eskimesin diye hani devamlı biz bunu haber yapmak istedik. Eski bizim Adana valimiz Mahmut <laughs> Demirtaş, hani bu Adana'ya gidek mi, şalvarına gidek mi şarkısını esinlenerek bana şalvarın da tescilini alırsan Adana'ya katılmış, biz de yola başvurduk.
Evet. <chuckles> Çok güzel.
Halen bekliyoruz, daha çıkmadı henüz.
Ben Siverek şalvarını bilirim böyle çömüp oturduktan sonra böyle iki bacağını açınca geniş, önünü sehpa olarak kullanıyorlar onlar böyle.
Evet. O biraz daha geniş he. O biraz daha geniş. Evet, o geniş, bizimki biraz daha dar.
<chuckles>
Bizimki onlara daha farklı. Adana'nın pamuk ağları varken hep Adana'da şalvar giyiliyordu.
Evet. Ve kuşak.
Adana'da tarımda Aynen. Adana'da tarımda çalışan işçilerin eskiden çoğu şalvar giyerdi.
Evet.
Şimdi şalvar azaldı. Yani biz de amaç ne? Eski geleneğimizi kaybettirmek istemiyoruz tabii o açıdan.
Evet. Bunun tescillenmesi çok önemli.
Aynen.
Tebrik ediyorum.
Sağ olun.
Peki narenciye geldik başkanım. Yani narenciyede bir problem var.
Tabii ki.
Ama ben ona geçmeden önce genel anlamda tarım politikası ile ilgili bir iki sorum olacak. Bunlardan bir tanesi şu. Şimdi biz İstanbul'da, Ankara'da yaşayanlar, ben de Ankara'dan geldiğim için söyleyeceğim. Ee, hep böyle hepimizin kafasında bir şey var. Tarım Türkiye'de bitiriliyor. Tarım bitiriliyor. Global firmalar giriyor. Onların tekelci yaklaşımları, ithalatın e, birilerinin elinde olmasından kaynaklı üreticimiz desteklenmiyor. İthalat biraz daha teşvik ediliyor. Bu serzenişlerde doğruluk payı var mı?
Şimdi şöyle, hani Cumhurbaşkanımız derdi ya, Başbakan eskiden, bir karış toprağı boş bırakmayın, destek vereceğiz.
Evet.
Hakikaten çiftçimiz bir karış toprağı boş bırakmıyor. Bakınız, çiftçi ölür ama çiftçilik ölmez. Ben araziyi geziyorum. Ürün ucuz da olsa, pahalı da olsa çiftçi bir umutla seneye seneye diyerek ekiyor. Ya oradan iflas edecek ya da satıp tarlasını başkasına el değiştirecek gidecek. Ben çiftçimizin tarlasının el değiştirmesini istemiyorum. O büyük firmaların gelip de burada zor durumda olan çiftçimizin tarlasını almasını istemiyorum. Çünkü büyük firma aldığında buradaki sayımız da azalıyor. Çiftçimiz köyünden, hayır, aynen, aynen bu dediğiniz çok doğru.
Yani, yani kendi insanımızın istihdamı düşüyor.
Büyük firmaların çoğu, mesela Adana'da tarla fiyatları niye yüksek? Daha ileride Adana'da aslında alamıyor. Çiftçi tarımdan para kazanamadığı için bir kısmı alıyor ve dışarıdan, İstanbul'dan, başka illerden büyük sanayiciler, yatırımcılar gelip buradan arazi alıyorlar. Tamam, arazi almasına karşı çıkamazsınız ama buradaki çiftçimiz desteklense arazisini satmayacak.
Evet.
Eğer çiftçimizin arazisinde kardeşler arasında bir hisse bölümü varsa o çiftçiye destek verin, başkası orayı almasın. Yani çiftçimiz kendi köyünden kopmasın. Hani bir de e, çiftçiye öyle bir destek verelim ki çiftçi Adana'dan çok kırsal etsin.
Evet.
Kırsalda oturana desteği daha fazla verelim. Yani şehirle kırsalı anca böyle ayırır.
Çok mantıklı.
Siz destek vermediğiniz sürece söylemlerle hiçbir yere varamazsınız.
Olmuyor. Çok mantıklı şeyler söylüyorsunuz başkanım ama bir, bir şey daha sormak istiyorum.
Evet.
Mesela e, bizim yine dışarıdan bildiğimiz, şimdi ben çiftçi özentisi olan birisiyim, keşke çiftçi olsaydım diyen birisiyim.
Memnun oldum konuda tabii ki.
E, belki e, ileride e, öyle bir hayalimiz de var ama şimdi bazı şeyleri kulaktan dolma biliyoruz. E, tarımda bilimin önemi çok fazla. Yani bilinçli tarım yapmak, toprağın değerini korumak, verimini korumak, e, işte organik tarım diyoruz artık. İşte e, bir şey daha var, e, doğal tarım var, organik tarım var, iyi tarım var.
Doğal tarım var. İyi tarım var.
Bunların hepsi sertifikalandırılıyor da. Bir oda olarak bu konuda çalışmalarınız vardır sanırım.
Tabii ki.
E, ama mesela bilinçsiz çiftçi kendi toprağında kendisi mahvedebiliyor. İşte Nevşehir'de biliyorsunuz e, bir hatalı tohum ve ilaçlarla patateste e, çok büyük sıkıntı yaşadılar.
Patatesde de sıkıntı oluyor.
Yıllarca ekim yapamadılar.
Burada bunlarla ilgili sürekli bir denetiminiz ya da bilinçlendirmeniz oluyor mu? Gerçi biraz Adana çiftçisi bu konuda hassastır ama.
Tabii ki bilinçli biraz. Adana çiftçimiz diğer ve bilinçli. Biz e, ziraat odası olarak tarımda yeni gelişen bilgi ve teknolojilerin çiftçilerimize aktarılması, verimli ve etkin kullanılması için elimizden gelen bütün gayretleri gösteriyoruz. Biz hem yazılı basında hem görsel medyada işte biz sizler aracılığınızla çiftçilerimize sesimizi duyuruyoruz. Sosyal medyayı da etkin kullanıyoruz. Çiftçilerimiz sürekli bugün de bak odaya geldi. Oda çok yoğun.
Evet, gördük.
Çiftçimiz her konuda bize ulaşabilir. Benim numaram bütün çiftçilerimize açık. Çiftçi odada işlemini yapar. Odanın dışında herhangi bir sorunu olduğunda direkt bana ulaşabiliyor. Ben hepsinin önünü açıyorum.
Çok güzel.
Biz her yeni çıkan dergimizde kapak konusunda Adana'mızın hangi ürünlere ihtiyacı varsa biz o ürünü kapak konusu yapıyoruz.
Evet.
Mesela niye? Biz çünkü bütün bölgeyi <laughs> tarıyoruz. Çünkü artık çiftçimiz buğdaydan, soyadan, mısırdan, pamuktan para kazanamıyordu. Narenciye çiftçimizin sigortasıydı ama artık o da şu an sıkıntıya girdi. Yani doktoru, avukatı, başkası herkes narenciye ekerdi. Artık o da oldu. Bizim şu an narenciye de yurt dışına ürün gönderme sorunumuz yok. Ve e, daha önceleri e, paketleme tesislerinde on beş yirmi günlük narenciye stoğu olurdu. Şu an yağmur yağdığında stok mal yok. Niye? Çünkü biz narenciyenin hasatına ilk Eylül'de başladığımızda Mayer limonla başladık. Mayer limon dört beş liraydı. Sonra üç lira, iki lira, bir lira. Sonra düştü. Niye? Bizim Adana'da çalışan tarım işçileri, Suriyelilerin çoğu e, yazın e, burada işler azaldığında e, Konya'ya, e, Bursa'ya, fındık toplamaya ve diğer illere falan giderler. Orada hava daha serin, iş yoğunluğu olduğu için. Burada iş var ama orayı daha çok tercih ediyorlar. Soğan falan, domates falan. Ve oradan işçiler Eylül'de gelmediler, Ekim'de gelmediler, Kasım'ın sonunda geldiler. Biz Eylül, Ekim, Kasım'daki e, çok e, narenciye çeşitleri olmasına rağmen erkenci mandalinayı toplayamadık. Çoğu ağaçta kaldı, raf ömrünü kaybetti. Hiç el değmeyen, makas değmeyen bahçelerimiz var. Mayer cinsi limonu piyasaya sürdük, ameliye bulamadık, ürün çeşitliliği falandı. Hem ürün bolluğumuz vardı. iki bin yirmi ikiden yirmi üçe geçişimizde de kış ılık geçtiği için bu sene rekolte çok yüksek. Geçen sene yirmi, iki bin yirmi ikinin Mart ayında bir don yaşandı. Adana'da narenciyede rekolte düşüktü ve fiyatlar iyiydi. Mevsim tarım işçisi de vardı ve o işçiler, e, toplamayı karşılıyordu. Sıkıntımız yoktu. Bu sene yüzde altmış yetmiş ile şehir dışındaki işçiler gelmesine rağmen halen yüzde on on beş işçiye ihtiyacımız var. Eğer o işçiler burada olsaydı narenciyenin çoğu ağaçta kalmayacaktı.
Başkanım bir şey sormak istiyorum.
Evet.
Ya bir mevsimlik tarım işçisinin e, Kazancı günlük mesela ne kadara tekabül ediyor burada?
Şimdi şöyle, e, biz yaklaşık üç yıl önce e, bu e, Çukurova Tarım Elçileri ve elçiler bir grev yaptılar. Eskiden AKİP tarafından bunların fiyatları açıklanırdı. Biz baktık sıkıntı var. Kendi aramızda oturup biz bunu otomatiğe bağladık. Cumhurbaşkanımız asgari ücreti açıkladığında neti değil, brütü üzerinden otuzda birini alıyorlardı.
Hmm.
Ve hiç sıkıntı olmuyordu. Cumhurbaşkanımız e, önceleri yılda bir açıklardı. Şimdi altı aya bir açıkladığı için her açıkladığı günden itibaren fiyatlar değişiyordu. Bu yıl Ocak ayında değişti. Temmuz'da değişti. Ekim ayında Çukurova Elçiler Derneği ve diğer elçiler bunu fırsatta çevirip e, kendi kafalarına göre dört yüz kırk yedi lirayı beş yüz altmış lira yaptı.
Hı hı.
Çiftçimiz ses çıkaramadı. Paketleme tesisi ses çıkaramadı. İşçi olmadığından dolayı. Şu an işçiler şu anda kara borsa bulunmuyor.
Çok kazanıyorlar yani.
Peşin paraya dahi işçi bulamıyorsunuz. Onlar şimdi fiyatı, onlar bizim bu açıklamanın, resmi açıklamanın dışına çıktılar. İmzalı evraklar vardı. Kendi kafalarına fiyat e, yazdılar. Kimse de buna müdahale etmedi. İşçi olmadığı için. Ondan işte ben diyorum Türkiye Cumhuriyetlerinden Afrika'dan işçi gelip burada prefabrik ve konteyner evler yapılırsa, sosyal donatı alamazsa açığımızı kapatırız.
Biz şimdi orada, orada ben biraz şey yapayım başkanım, muhalefet olayım size.
Evet.
Önce biz buradan bir duyuru yapalım.
Evet.
Gençlerimize duyuralım. İşsizim, iş yok diyenler gelip Adana'da tarım işçisi olarak da çalışabilirler. Bunun için herhangi bir vasıf da gerekmiyor sanırım.
Hiç vasıf gerekmiyor.
Ee, gücü kuvveti, eli kolu tutsun yeter diyorsunuz.
Ee,
Gelip burada çalışabilirler.
aynen.
Biz önce kendi insanımızı bir alalım. Ha, buradan hala bulamadıysak ondan sonra Afrika'dan getirelim.
Ama bizim insanımız e, artık tarım sektöründen çekildi. Diğer sektöre de iş sıkıntısı var ya.
Evet.
Diğer sektörde sıkıntı olmazsa tarıma, tarımdan çekildiler. Başka sektöre kaldı.
Tarımdan çekildi.
Bir de e, tarım, evet, hepsinde var.
Aynı şikayet sanayide de var başkanım. Yani sanayide işçi bulamıyoruz diyor.
Niye? Çünkü bakınız niye biliyor musunuz? Biz tarımda şimdi sebze, meyveciliğe girdiğim için bir buğdayda, mısırda, soyada, pamukta işçiye gerek yok. Bir de Adana'nın tamamında her bahçeyi yapılan yere ev kuruluyor mesela.
Evet.
Traktör satışlarını görüyorsunuz değil mi? Çok.
Evet.
Bu satışlar çok olduğunda her traktöre bir işçi gerekiyor. Bir muavin gerekiyor. Her sektör büyüyor mesela.
Evet.
Organize büyüyor.
Evet.
Tarım sektöründe alan aynı ama damlama sulamayla dağlara bile su gittiği için orada ekim yapılıyor. Ne oluyor?
Evet.
Ekim alanımız genişliyor. Sanayide fabrikalar büyüyor ama iş sayımız artmıyor.
Evet. Peki başkanım,
Artmayınca ne oluyor? İhtiyaç duyuyor. Eğer ben Türkiye Cumhuriyetlerinden işçi gelsin derken ben yerli ve milli savunan biriyim. Ama e, narenciyemiz ağaçta kalıyor, ürün ağaçta kalıyor, iş yapamıyoruz tabii ki.
bulamazsak ne yapacağız diyorsunuz. Peki ürün ağaçta kalıyorsa başkanım, çok kritik bir soru daha var.
Evet.
Yine biz e, şehirlilerin sorusu diyeyim.
Evet.
E, ya burada hep söyleniyor, narenciye şeyde kaldı, e, ağaçta kaldı.
Ağaçta kaldı.
İşte karpuz üretimi çok fazlaydı, toplanamadı. E, bu sene rekolte çok yüksekti, verim çok fazla oldu deniliyor. Ama e, biz karpuzun kilosunu bu sene Ankara'da on liradan yedik başkanım.
Bu nasıl oluyor peki?
Şöyle,
Üretim çok fazla ama fiyatlar anormal derecede arttı.
e,
Ama bu arada pardon, duyuyoruz, çiftçi de zarar ettiğini söylüyor. Bu aradaki fiyat farkı nasıl oluşuyor?
şöyle ilk başta ben konuya değinmiştim.
Hı hı.
E, soğan, patates, karpuz, kavun, domates, biber. Bunlar burada para etti ama. Çiftçi burada bundan para kazandı.
Burada da etti.
Ama tabii çiftçinin büyük bölümü aslında bunu ekmiyor. Genel büyük bölümü buğday, mısır, soya ve narenciye.
Hı hı.
Genel ağırlıklı. Onlar para kazandı. Siz bugün Mayer cinsi limonu bahçede dal fiyatı sıfır paraya alsanız dahi onun bir defa iki lira e, ameli içi kesimi, e, servisi ve paketleme teslim nakliyesi var.
iki lira.
Oraya gittiğinde orada bunun kasası, ambalajı, etilini falan altı lira doğru maliyeti var. Etkisi de sekiz lira. iki lira da bunun İstanbul'a ve Ankara'ya bir buçuk lira yolculuğu var. Yani dokuz on lira oraya yolculuğu var. Oradaki alan market veya semt pazarı. Kimi beş lira kur, kimi on lira. Ondan sonuçta bir girdi fiyatı var, maliyeti var, işçiliği var, kirası var.
Tabii.
beş on lira sıfır paraya alsanız dahi on beş yirmi lira orada.
Doğru.
Düşünün bak, sıfır paraya alsanız niye?
Doğru.
Hep girdi fiyatları. Aslında ben paketleme testlerinde böyle bir çağrıda bulundum. Ya ürün dedim dalından hasat edildiğinde paketleme testine girmeden piyasaya girsin. Çünkü ilk etapta ürün e, tam hani renk vermeden, rengi yeşilken kesildiği için paketleme tesisine girip orada sarartılıyor.
Hı.
Mandalina e, kırmızıya dönüyor tabii ki. Öyle piyasaya sürülüyor.
Hı hı.
Öbür türlü rengi limon yeşil olduğu için satış olmuyor aslında. Ben bile çiftçiyim. Kendi bahçemden yeşil koparak yeşil e, evde mesela kullanırım. Ama şu an e, limonun da mandalina'nın da hepsi şu an dalında renk verdi artık. Niye? Belli bir gün hasat günü geldiğinde o kendinden rengine dönüşüyor. Ama şimdi siz Eylül'deki Mayer limonu yeşilken kesmezseniz ta Ekim Kasım'da kesmeye çalışsanız ağaçta kalır, içi bulamazsınız.
Anladım.
Önceden kesimini yapıp niye muzlu olduğu nasıl muzu yeşil kesiyorsunuz?
Hı.
Daha sonra sarartıp piyasaya sürüyorsunuz ya. Hani olgunlaşmasını beklerseniz meyve fire verir. Raf ömrü olmaz.
Ben şunu anladım başkanım o.
İnciri bile ham topluyorsunuz. Siz inciri toplarken hiçbirini yiyemezsiniz ham. O yolculuk esnasında gittiği yerde yetişiyor. E, olgunlaşıyor.
Ben şunu anladım başkanım, çiftçilik kolay bir şey değilmiş.
Evet.
Değişkenler çok fazla.
Aynen.
İşçisinden zamanlamasına, mevsiminden toprağın cinsine çok fazla detay var. Ee, bunlar da e, biraz e, Ankaralı İstanbul'dan anlayışla karşılaması gerekiyor sanırım.
Vallahi tabii ki
E, bu maliyetleri biz hep oradan duyduğumuz zaman e, şey yapıyoruz. Hep bizde yine bir algı vardır ya. Çiftçi bunu beş çiftçi bunu beş liradan satıyor ama niye biz elli liradan yiyoruz?
aracı kazanıyor diyorsunuz tabii ki. Evet. Evet. Yok.
Arada şey mi var? E, bu işin rantçıları mı var deniliyor.
E, sıfır paraya dahi verseniz oraya doksan lira maliyeti var. Sıfır paraya verseniz.
Doğru.
Niye? Çiftçi maya limonu ağaçta kaldı. Biz diyoruz gene toplayan varsa elli kuruşa bir liraya bedava toplasınlar. Niye? Çünkü bunun bir maliyeti var. Biz E, daha önce e, tarım krediye, belediyelere e, bir çağrıda bulunduk. Gelin bu limonları çiftçiden alın, çok cüzi paraya alın ve hiç limon tüketmeyen e, ücra yerlerde halkımız var. Adana'da mesela seksen bir e, büyük şehir ve normal il var. Bir de büyük ilçeler falan var. Tamamı gelip buradan ürün alsa, ama ürün alsa şu an toplayacak işçimiz yok ama. İşçiyi de ona getirmek şartıyla alırlarsa inan ki meyvemiz ağaçta kalmayacaktı.
Başkanım bu çok güzel bir proje.
Bir de evet, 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 biz,
Hazır yerel yerel seçimler de yaklaşıyor. Biz bunu bütün başkanlara söyleyelim. Şimdi bunu e, Ankara'da Mansur Yavaş yaptı.
evet,
E, bir takım çiftçilerden soğan aldı, satın aldı. Önce tohum verdi, ektirdi, ekmeği teşvik etti.
evet, evet.
Sonra satın alıp ihtiyaç sahibi ailelere dağıttı.
Ee,
Adana'da böyle bir imkan var. Bunu bütün belediyelere duyuralım biz buradan.
işte tabii aslında çok güzel de yüz aslında mesela Bursa Nilüfer'den bir belediye on ton aldı ama on ton hiçbir şeyinde saçımızın bir teli değil. Niye? En azından altı yüz bin ton tek mayeremiz var.
Hmm.
Yani seksen bir il, il yani ilçeler birer kamyon daha ise pek çözüm değil ama olsun. En azından aslında büyük şehirler on yirmi kamyon olsa, diğerleri üç beş kamyon olsa en azından yükümüz hafifler.
Evet.
Ama e, şimdi e, evet aynen şu an onlar alsa dahi toplayacak işçimiz yok ama.
Bunu bir sosyal sorumluluk projesi haline Türkiye çapına getirmek lazım.
Bir de o sıkıntı var. Bu işin evet en büyük sorunu mevsim tarım işçisi.
İşte belediye bu konuyu da çözebilir.
Hani biz diyoruz ki Adana'dakileri e, şeye kazandıran tarıma. Siz köylere internet ağını bedava götürürseniz, onların e, sosyal güvenliğini karşılarsanız inan ki bu olur. Destek vermeden hiçbir şey olmaz.
Peki başkanım şunu söyleyebilir miyim?
Evet.
Adanalı olup da İstanbul'da, Ankara'da da çok yaşayan var.
Evet, aynen.
Şöyle bir şey söyler misiniz? Adanalı olsun olmasın. Ya gelin kardeşim burada çiftçilik yapın. Biz size destek olacağız. Yol göstereceğiz, bilgi vereceğiz. Toprak alın, bir şeyler yapın. Yani insanlara böyle bir çağrı yapabilir miyiz?
Şöyle hani toprak alındayken zaten toprakların sahipleri var şu anda. Boş toprağımız yok. Amacımız bizim tek burada eksiğimiz e, mevsimlik tarım işçisi.
İşçi.
Zaten toprakların sahipleri var. Kiraya ve topraklar işleniyor.
Hı hı.
Hiçbir toprak boş kalmıyor. Mevsimlik tarım işçisini de çözmek için bir takım e, hani paralar harcanması gerekiyor. Biz bunu bakanla, Genel Başkanımız Şemsi Bayraktar'a hep iletiyoruz. Yani dışarıdan işçi gelmesini isteyen biri değilim. Buradaki ürün kalmasın diye istiyorum ben. Ben buradaki Suriyelileri çok sevdiğim için kalsın demiyorum tabii ki.
Anladım başkanım. Bazen bazen anladım.
Evet. Evet.
Ya e, insandır, severiz tabii ki.
Evet, tabii ki. İnsanız tabii ki.
Her insanı severiz ama hani e, kendi işsizimiz varken gibi bir algı oluşmasın izleyicimize diye söylemek istiyorum.
Evet. Evet. Aynen. Tabii.
Ama siz gelmezseniz mecbur kalıyor buradaki üretici.
Aynen. Suriye, şu anda tarımda çalışanların çoğu Suriyeli. Ben Suriyeli gitsin kalsın demiyorum.
E, eğer bizim burada işçimiz varsa tabii ki Suriye gelmesin. Ama işçiye ihtiyacımız var. Türkiye Cumhuriyetlerinde emek ucuz, eğitimli işçiler var. Bizim mesela Adana'da merkezde yok mu çok işçi? Var ama on iki yıllık eğitim olduğu için tabii ki eğitim önemsiyorum ben.
Ama gelip çalışmıyor.
Herkes üniversiteli olsun. E, okuyan kişi Adana'da iş bulmak istiyor. Ben bile ziraat odasına bir e, eleman almaya kalksam belki buraya bin kişi gelecek. Ama tarıma çağırdığımda kimse gelmiyor.
O da kötü bir şey başkanım ya.
Evet, kötü şey, evet.
Yani
Herkes masa başında iş istiyor. Aslında oraya kazandırmak için köye, kırsala teşvik de yani şöyle, yani parayla olur, de- de- destekle olur. Oraya büyük yatırımlar yaparsanız aynen, aynen,
insanlara sosyal yaşam alanları falan kullanmak gerekiyor. Yani başkanım bu, bu biz kendimiz de yaşıyoruz bunu.
evet,
Şimdi bakıyorum ben gençlere, e, herkes K P S S'ye hazırlanıyor. Bakın üniversiteyi bitirdikten sonra özel sektörü de beğenmiyor.
aynen, aynen.
Yani garanti iş, ben memur olayım. Senelerce K P S S sınavına girip devlette bir kademede memuriyete gireyim, hayatımı garanti altına alayım. Ama e, emek olmadan yemek olmuyor galiba.
Ben de mesela benim de çocuklarım var. Üniversite bitirince, üniversite okumasaydı, köyde olsaydı her iş yapardı. Şimdi okuyunca aşağıdaki iş yapmak istemiyorlar mesela. O da aslında yanlış. Yani sıfırdan başlamak lazım aslında.
Bizim teknik okullar, e, lise, ortaokul düzeyinden itibaren ara eleman, evet meslek okulları, yani ara eleman yetiştirecek teknik ve meslek okullarının,
Evet. Ha, meslek okulları yok aslında. Bunların çoğu işte meslek okullarına giden öğrenci de teşvik edilmeli. İş garantisi verilmeli.
evet,
Yoksa kimse gitmez ki oraya.
doğru.
Yani tarımın açığını kapatmak için teşvik ve desteklerin artması gerekiyor. Evet.
Başkanım çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Ee, gerçekten kafamızda tarımla alakalı bir sürü hurafe vardı ama e, büyük oranda ben aydınlandım.
Sağ olun. Sağ olun.
Umarım izleyicilerimiz de faydalanırlar.
Ben teşekkür ediyorum Gözcü T V. Çiftçilerimizin sorunları gündeme getirdikleri için e, sağ olun, var olun diyorum ben.
Çok teşekkür ederim başkanım. Sağ olun.
Sağ olun. İyi yayınlar.